Cevap verdim. İstersen ayı ol ya da olma, ne olursa olsun. YOKO. Peki bir
Günaydın arkadaşlar. Gene bir vlogumdan, günlük vlogumdan herkese merhaba diyorum. Selamlıyorum abonelerimi. Şu anki tipimden dolayı özür dilerim. Biraz renksizim çünkü makyaj yapmadım. Dahaca yapacağım ama hep birlikte yapacağız. Ama öncelikle sivilcelerimden bahsedeyim. Şuradaki sivilcelerimi sıktığım için biraz leke bırakacak gibi duruyor. Bakalım. Gülsüm da burada geldi falan yapıyor bana. Bilmiyorum artık niye yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar kombinimi gördünüz zaten. Veya şunu giydim işte, doğum günümde bunu giymiştim. Ama doğum günüm geçti. Geçen haftaydı. Ve o gün vlog çekemedim. Doğum günü hediyem. Bir. Bir. Bu kadar. <laughs> Onun dışında arkadaşlar bunu giymeden önceki üstümdeki de Ayşe'nin hediyesiydi. O gün de vlog çekmiştim biliyorsunuz. H&M'den almıştı. O vardı evdeyken. Şimdi dışarı çıkacağım. Ceren'le buluşacağım. Ceren'i bilmeyenler ölsün. Çünkü ben hep onu paylaşıyorum. Onunla buluşacağım arkadaşlar. Ama öncelikle Gülsüm'ü okula bırakacağız. Birlikte. Sonra Beşiktaş'a gideceğiz. Bir tane tatlıcı bulmuş Ceren. Ona gideceğiz. Güzel bir yerde böyle. <laughs> Güzel bir yerde. Fotoğraf çekinirim diye belki güzel giyindim böyle. Onun dışında arkadaşlar bir şeyden daha bahsedeceğim. Bir dakika. Saçımı yıkadığım için durmuyor. Son attığım iki videoda telif hakkı talebi var. Yani ben anlamadım. Bakın. Eskiden koyduğum şarkıları gene koyuyorum. Onlarda telif diye bir şey yok. Anladınız mı? Bunlar da bir an böyle çıkmaya başladı. Ben anlamadım yani. Şarkı bundan sonra koymayacağım arkadaşlar. O yüzden yolu da hiçbir şekilde çekmeyeceğim. Kendimi sadece konuşurken çekeceğim. Yani bu da bu kadar ya. Yani ben anlamadım yani. Ben neden talep falan yapıyor yani. Bir de hani şarkı koyduğunuz zaman işte izin almadan kullanıyorsunuz onu. Tamam mı? Ondan sonra para, o videodan para kazandıysanız bile alamıyorsunuz. O şarkının sahibine gidiyor diye biliyorum ben, eğer doğruysa.
Öyle arkadaşlar. Şarkılarımız yok artık. Esma da burada. Okula hazırlanması gerekirken burada mandalina yiyor. <laughs> Evet, düşürdü. Hadi okuluna hazırlan sen de. Niye? Hadi hazırlan. Hadi. Arkadaşlar şimdi makyaj zamanı diyorum. Ve sizi makyajımla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, fondötenimiz tam bir fail oldu. Yani şu an kendi fondötenim olmazsa gerçekten yani tam bir şey olurdu. Yani kötü olurdu. Kendi fondötenim var da hani en azından kurtarabildim hani. Ama o fondöten gerçekten fail yani. Bayağı bir fail. Kara oğlana <laughs> döndüm yani. Gerçekten kara oğlandım yani bildiğiniz. Şurada Gülsüm var. Saklanıyor galiba. Öyle arkadaşlar. Şimdi saçıma biraz şekil vereceğim. Sonra çıkacağız. Evet arkadaşlar, hazırım. Saçımı düzleştirdim birazcık.
Düzleştirdi ne be kanka?
Düzleştirdik olduğu kadar olmadığı kadar makyajım yapmamışım gibi. Çünkü fondöten olmadığı için çok sinirlendim. Gerçekten hayal kırıklığı yani bayağı bir. Çıktık şimdi. İsmail okuluna götürüyoruz.
Jöleyi almayı unutmayın.
Tamam. Evet arkadaşlar, yanlış otobüse binmişiz. <laughs> Tebrik ederim kendimi. Şimdi durağa yürüyorum. Zincirlikuyu'dayım. Umarım sesim duyuluyordur. Beşiktaş otobüsüne bineceğim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'a geldim. Yarimle buluştum. <laughs> Şimdi tatlıcıya gidiyoruz. Ceren bir tane tatlıcı bulmuş. Böyle akışkanlı makışkanlı. <laughs> Severiz. Evet. Beşiktaş. Online. Evet. Evet, biz mekana geldik şu an. Ay gözüm. Ay. Biz şimdi mekana geldik. Sipariş verdik. Şimdi bekliyoruz. Öyle. Çok kalabalık. Biz Beşiktaş'taki şubesine gittik. Orası çok kalabalık ve küçüktü. Şimdi Akaretler'dekine geldik. Öyle. Videoda böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar.
İyi ki doğdun.
Evet, bana sürpriz yapmışlar. Bir yanda Şükran'la Yağmur arkamdan geldi. Bu da Şükran. <laughs> Bir anda geldiler, şok geçirdim. Bu beni çekiyor ya.
Çok çok eğlendim bunu yaparken. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Bana iş kurmuşlar. Arkamdan iş çevirmişler.
Tabii her zaman.
Ama <laughs> evet arkadaşlar biz <laughs>
Evet.
ilk geldiğimiz yer şurası.
Hadi şöyle yürüyelim. Sakın gelmeyin.
Şükran kapatıyor.
Koşmam.
Orasıydı. Çok güzel tatlıları var bu arada. Köpek de bana bakıyor. Öyle arkadaşlar, şimdi kalktık. Çok mutluyum şu anda. Bugün çok güzel geçti. Bu kız sayesinde. Ceren kediyi gördü, hemen çekmek istiyor arkadaşlar. <laughs> Mehmet ve Buse geliyor şu anda. Bakmıyor. Yağmur, arkadaşımlar var.
Bak bak şuna bak şuna. Ama bir şey diyeceğim.
Nişantaşı'ndayız. Bakın. Nişantaşı.
Hakaretler Nişantaşı değil.
He. Akaretlerdeyiz.
<laughs> Kim kandırdı buraya Nişantaşı diye?
Öyle yürüyoruz sahile.
İstekler tamam mı? Sonra bize sonra şurada boğulursun zaten. Derinliğe bakar mısın? Burada mı boğulmayı planlıyorsun? Pembe çoraplarım peki.
Evet, şimdi sahildeyiz, oturuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geldik. Bertaş Rest Cafe'ye. Böyle manzaralı bir yer. Burada da manzara. <laughs>
Vay.
Çay içeceğiz. Akşama kadar çay içip oturacağız. Öyle.
Hadi
Evet, çay.
Ve boğuldum.
Ceren çay ısmarladı.
Poşeti sen mi yaptın?
Evet.
Grafik tasarımcı olarak.
Arkadaşlar Ceren'in hediyesine bakın ya. Çok güzel. Tadam. Çok güzel. Bunu çok güzel kombinleyeceğiz. Sizinle yine vlog çekeceğim. Bir de böyle bir şey vardı. Ceren'in doğum gününde 2 tane vermiştim. Birlikte takarız diye. O gün unutmuştum almayı bir tanesini. Şimdi geri getirmiş. Bu bir şey. Ne deniyordu buna? Broş. Aynen broş. Bir de böyle tatlı bir şey yapmış.
Ama onu göster. O bize sır.
Ya böyle nasıl biliyor musunuz? Fotoğraflarımız var böyle. Görünmez yazı yazmış. <laughs> Ben anladım ama. Öyle. Beğendim böyle. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya Mehmet ve Banu gibiyiz.
Sana az
<laughs> Çay içiyoruz şimdi gene. Ay. Şükranlar gitti. Şükran'ın antrenmanı varmış. Öyle gittiler. Bugün bayağı güzeldi. Bayağı eğlendim. Bayağı mutlu oldum. Bunu yaşatan Ceren'ime çok teşekkür ediyorum.
Her zaman, her zaman daha iyisine layık.
Ya görüyorsunuz değil mi? Hep böyle arkadaşlar edinin. Şükranlar da şöyle takı almış. Heh. Böyle bir takı almış. Böyle bir tane kolye var. Böyle bayağı güzel. Beğendim bunu da. Bir de böyle beni yansıtan yüzükler almışlar. Netlemiyor arkadaşlar. Şöyle bir <laughs> böyle tatlı yüzükler almışlar. Öyle beğendim yani. Zaten takı takan bir insanım. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi çay içtiğimiz yerin tuvaletindeyiz. Ellerimizi yıkadık. Ay. <laughs> Şimdi eve gitme zamanım. Üzülmeyin. Üzüldük ki. Evet arkadaşlar, Ceren gidiyor.
Üzgünüm çünkü bugün çok güzel geçti ve hızlı bitti.
Evet. Ve benim maskem yok. <laughs> Babamı bekleyeceğim.
Sağlık olsun.
Birazcık. Babam alacak beni.
<laughs> Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Bu kadar.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, babam aldı beni şimdi. Eve gidiyoruz.
Bu trafikte gitmeye çalışacağız bakalım.
Beşiktaş'ta bugün galiba birisi gelecek. Başkan falan diyorlardı. O yüzden böyle biraz trafik var. İnşallah gidebiliriz hemen eve.
İnşallah. 3 saati bulur.
Bu da yol arkadaşlar. Artık şarkı koymadığım için konuşuyorum artık, farkındaysanız. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Yemek yiyeceğim falan. Bu vlogu da burada kapatmak istiyorum artık. Bir dahaki vloguma kadar görüşürüz. Zaten günlük vlog çekiyorum. Yarın da çekerim büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik öpüyorum. Herkese bol bol yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.